Herkese merhabalar arkadaşlar.
Aa, ücretsiz hediye. Bugün biz 60 saniye oyunu oynamıştık.
Ve şimdi Toca Boca.
Şimdi Toca Boca oyununa girip ilk önce hediyelere bakalım mı? Ne dersiniz?
Evet, biz 60 saniye videosu çekmiştik. Tüm eşyalarımız gitmişti, değil mi?
<laughs> Evet.
Ve evimize bir anda birisi girdi.
O videoyu lütfen izleyin arkadaşlar.
Ve sonunda evimize biri girdi. Sizce kim? Tahmin edin.
Bu videoyu lütfen 10.000 like gelsin.
Evet.
Hayır, 50.000 like.
Hediyeciye bakalım.
Evet.
La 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 la.
Şimdi ilk önce kendimize karakter yapmamız lazım.
Benim var zaten.
Benim yok, benim yok.
Benim de yok. Onu ne yapacağız?
Yaparız.
Yaparız.
Bla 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 bla.
Gami gami gami.
Bla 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 bla.
Bu kısım çok saçma oldu. Lütfen buraları geri sarmayın.
Aa, dur, biz videoyu niye durdurmadık burada? Dur dur.
Evet arkadaşlar.
Geldi.
Şimdi karakterleri çıkartalım.
Bir dakika arkadaşlar. Çıkartmadan önce şu hediyeleri alalım. Yoksa ben çok heyecanlanırım.
Bunu ben açacağım.
Tamam.
<gasps> Ne çıktı öyle?
Deniz
Bu bana da çıkmıştı.
Çok tatlı bu çanta.
Meryem, bu ikisi bana da çıkmıştı.
Arkadaşlar şimdi
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ya! Ya!
Ben osurdum.
Ne yaptınız siz?
<laughs>
O neydi?
Zor.
Ana gözlük gidiyor arkadaşlar.
Pardon. Ama yanlışlıkla oldu.
Tamam, bir şey demedim.
Evet, şimdi
Gelin ya
güle güle. Arkadaşlar, demin tenis topuna basıp yere düştüm.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ilk önce Sade ile benim karakterimizi yapalım bence.
Evet, hadi karakterleri.
Bu yüzden videoyu burada biraz keseceğiz.
Dur. Ama
Karakterlerimiz sır olacak arkadaşlar.
Meryem.
Buradan karakterlerimizi göreceksiniz.
Sen de birazcık şöyle çek.
Evet arkadaşlar, karakterlerimizi yaptık.
Evet, şükür. Ben de o sırada tuvaletteydim.
Ha, görünmesin. Dur, hayır.
Ay ya, dur dur.
Ya arkadaşlar, gördünüz değil mi?
Arkadaşlar lütfen görmedim deyin.
İnşallah üstlerini görmemişlerdir. Bunu görmemiş olur. Ne olur.
Ama ben hangisinin sade olduğunu bilmiyorlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geçeceğiz. Hangi ev olsun? Bu mu, bu mu?
Arkadaşlar.
Bu.
Ha.
En büyük o.
O zaman dur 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 dur, tıklama tıklama. Bunu en baştan yapacaksak en baştan yaratalım. Ay yaratalım dedim ya, tövbe estağfurullah. Biz yaratamayız. Biz yaparız.
Evet, şimdi evimizin içine girelim.
Yani yaratalım. Pardon.
Arkadaşlar, bundan sonra hangi oyun videolarını istiyorsunuz?
Aşkım.
Yorumlara yazın. Evet, şimdi kendimize bir oda seçeceğiz ve o odayı yapacağız.
Annem.
Burası biraz lavabo gibi duruyor ama neyse hallederiz.
Evet. Hadi siz seçin ya. Hadi siz seçin. Ben buldum. Orası aşağı kat.
İşte birinci kata bir inip bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi kendimize oda seçip yapacağız.
Ben burayı.
Ben de senin yanına o zaman. O, burası lavabo, hayır burası olmaz, burası.
Tamam. Saydı sen de buraya. Mı?
Mutfağı sileriz buradan.
Bunlar nasıl? Evet. Şimdi önce
Sizinle beraber evlerimizi yapacağız. Yani odamızı.
evet, part 2'de getirebiliriz.
Şimdi ilk önce ben yapacağım odamı.
Tamam, duvar kağıdı. Dur, önce duvar kağıdı.
Yataklarda. Tamam. Ver kendine yapalım o zaman.
Bu yer.
Bu yer mi? Tamam. Şu nasıl? Bence güzel.
Bence de. Benim en sevdiğim. Bak burada dur bir dakika.
Duvar kağıdını seç.
Burada böyle desenli, bunlar sade.
Biliyorum. Ama ben istemiyorum. Ben böyle istiyorum.
Ben eskiden böyle bu eşyaların hepsini alamadığımızı sanıyordum. Ben eskiden sadece lavabo, yatak koyuyordum. Çünkü o şeyleri fotoğraflarını tıklayarak yapıldığını bilmiyordum.
Böyle bir şey seçmek istiyorum.
Bir dakika, bir
Ama çok şey.
gün tablet üstüme düştü ve o zaman fark ettim.
Böyle mi güzel yoksa böyle mi?
Ve çok mutlu oldum.
Bu sana kalmış. Sonuçta senin odan.
Tamam.
Tamam.
O zaman yeri de değiştirelim.
O zaman
Uyumlu olsun. Ay.
ona uygun bir yer biliyorum galiba. Aşkını ver ona, aşkını ver.
Bu nasıl?
S.
O güzel.
Pek değil.
De o kadar fazla şey değil.
Başka bir şey mi seçsem?
Yani çok koyu olmuş gibi değil mi?
Hı hı.
Şuralar falan.
Bence o zaman orayı böyle.
Yeri boyayalım. Aa bak tatlı olmadı mı?
Bu nasıl?
Evet.
Şimdi ben o zaman
Ay. <laughs> Şimdi yatak.
daha yatak seçmedim.
Ama ne
Nasıl bir yatak olsun acaba?
Bak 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 bak.
Favorilerim, bak favori olanlar şu. Sonra bu. Sonra bu. Bu. Ve bu.
Hadi.
Favori olan.
Tamam.
Favorilerim onlar. Ah.
Tam da senin odana göre.
Ama bunu istemiyorum.
Çok cool zaten. Hem de o Hello Kitty. Hello Kitty.
Bak.
O da Hello Kitty. Hey. Duvar kağıdı Hello Kitty. Yer değil.
Yatak bulamadım.
Bunlar çok şey.
Aa, sana bir şey göstereyim mi? Bak, sen hangi renk bir yatak istiyorsun?
Bu.
Siyah mı?
Hayır, istemiyorum ben.
Tamam o zaman. Çok güzel bir şey var.
Şey, en üstte bir şey görmüştüm. En üstteki nasıl? En üstte. Şu nasıl? Bunu seçeyim mi?
Güzel.
Evet, fena değil.
Ferah gösterir en azından.
Şöyle mi koyayım yok?
Bence camın önünü kapatma.
Tamam.
Oraya dolap koyarsın.
O zaman ortaya doğru koyayım.
Tamam.
Sana kalmış.
Peki ya yatağın yanına masa falan ister misin küçük?
Olur.
Bak şu çok tatlı, üstteki güneşli.
Bence ahşaplı falan da olabilir.
Ama bak şu da çok tatlı. Hepsi çok tatlı ya. Bunlar hediye paketleri.
Şu bence daha iyi.
Ya da şu.
Sen köpek misin?
Şu güzel. Şuraya bir şeyler koyarım. Bunu seçtim.
Bence bu yanına da böyle koy.
Tamam. Hoppacık.
Şimdi sırada raf.
Evet. Raf çok önemli. Bunu seçeceğim tabii ki. Büyük. Ama çok şey kötü durdu.
Çok büyük bence.
Evet, bence de yer kaplıyor. Hem daha biz dolap alacağız.
Küçük bir raf. Şuraya şunu alalım.
Tamam, o kapaklı. Ona telefonları, cüzdanları falan koyabilirsin.
Bir şunu alalım. Şöyle güzel mi?
İyi.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Şuraya da koyayım mı?
Sana kalmış.
Bu raflar yan yana üst üste gelince bana kuş evi gibi geldi.
<laughs>
Sanki kuş kalacak.
Çok süslü olmadı mı?
Şimdi sırada halı.
Tamam.
Sonra da dolap. Sonra istersen de tabii.
Şu çok güzel durdu.
Evet.
Bir de bir tane daha alalım.
Hı?
Hı.
Ee,
Nasıl?
bence kötü durdu iki tane.
Dur bir. Şuraya koyalım. Bir de şöyle koyalım.
Hı, iyi.
Ortaya da bir tane daha koyalım.
<laughs> Halı halı ama.
Ayak silme şeyi koyalım mı?
Sen hiç makyaj yapmıyor musun Sayde? Makyaj masası da var.
Doğru. Ortaya bir tane de şöyle koyalım. Nasıl?
Sen çok hayvanları seviyorsun.
Evet.
Şimdi sırada makyaj masası ve dolap.
Ne varsa
Tamam. İlk önce makyaj masasını nereye koysam?
Burada geniş bir yer var.
Sadece senin odan fazla büyük.
Hmm.
Makyaj masası şu olsun.
Tamam.
Şöyle şuraya yanı.
Daha çok fena yer kaldı.
Nereye dolabı koysam? Buraya.
Burası var.
Dolabı koyayım. Nasıl bir dolap koysam?
Çekmece de koyabilirsin.
Aa!
Evet, al onu istersen.
Ama bunda şey yok yalnız.
Ne?
Raf.
Hayır hayır. Raf var da işte askılık yok.
İki tane alacağım.
Hı?
Şunları birazcık kenara doğru çekeceğim. Hı. Hı. Şunu da
Çok
çöpe attım.
Bir şey olmaz. Bence çok şey kaplıyorlardı. Bunu da at istersen.
bir şey diyeceğim. Çok fazla süslü olmadı mı?
Aynen.
Bence de.
Böyle.
Bir de iki tane dolap karakteri nereye koyacaksın?
Şunları.
Hı.
Ha, şöyle kalsın.
Tamam. Tablo
Hayatımda
bir şey demeye korkuyorum ama tablo ister misin?
Olur.
bir şey diyeceğim.
Tablo.
Hayatımda bu kadar süslü bir oda görmedim.
Ben de.
<laughs>
Şu. Bir tane daha seçeyim. Şu. Hadi bunu çöpe atayım ya. Şöyle üstten.
Ben sade bir oda yapmayı düşünüyorum.
Ben de böyle beyaz.
Hayır. Git ama çöp geliyor.
Böyle yap o zaman, Allah Allah ya.
<laughs> Ay burası bir kale oldu ya. Kale gibi bayraklar.
Tamam, bence sadece senin işin bitti.
Hı.
Değil mi? <laughs>
Dur. Şunu düzelteyim.
Bro.
Tike basıyorum, hazır mısın?
Oldu. Bas.
2 saat sonra.
Bas.
Şimdi sırada benim odam var. Benim odam neresi?
Senin benimki burasıydı. Sen burayı seçmiştin.
Burası olmaz, çok küçük. <laughs> Bir aşağı kata inelim.
Aşağı katta sanki güzel bir yer vardı.
Hı.
Çok büyüktü.
Arkadaşlar Meryem'le benim odalarım böyle video çekmeden yapacağız.
Ve part 2 gelecek. Part 2'de göstereceğiz. Değil mi?
Bugün Sade'nin odasında takılabiliriz yani.
Hı. Daha.